Jasmine?
Aa, <laughs> ne haber?
Aa, iyidir. Buralarda biraz işlerim vardı da. Sen ne yapıyorsun?
Ya ben de öyle pembiş görünce dayanamadım, elbise deniyordum.
İyiymiş.
Hı.
Ya buralarda bir balıkçı mı ne varmış? Çok mu iyiymiş ne? Acaba sen de onu arıyor olabilir misin?
O, acaba?
Acaba.
<laughs> Bilemiyorum ki.
Arar mısın?
Hı? <laughs> Bir de böyleli.
Hadi.
<laughs> Tamam.
Hazır mısın?
Çok hazırım.
İşte geliyor çöplüğün prensesi. Seviyorum bebeğim ben seni. Yok edelim bu gezegeni. Olmazsa öldürelim kendimizi.